Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle N B A Live iki bin sekizin final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen hafta arkadaşlar sekiz kez e, basketbol maçında yeniden eski aldığımız uzatmıştı. Bakalım bu final bölümünde başımıza neler, neler gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü bölümde size söylemiştim neden final olduğunu. E, Ramazan'dan, Ramazan'dan ötürü bir de basketbol serisini artık veda etme zamanı geldi diye düşündüm. yirmi altıncı bölümde bu seriyi final yapıyorum arkadaşlar. Şu an yirmi altıncı bölümdeyiz ve final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi son basketbol maçımızı yapacağız final bölümüyle birlikte. Golden State Warriors'a kapışalım. Hemen böyle yapalım. Son basketbol maçımızda bu final bölümünde bitireceğiz. Güzel bir seriydi arkadaşlar. Gerçekten çok sevildi. Ama fakat e, final bölümüyle seriyi bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki basketbol serisi arkadaşlar e, Ramazan'dan sonra olacak. Büyük ihtimalle.
All right, so as we get underway, what's the game plan for the Bulls here?
Well, they have to find a way to match up with Harrington. He's so inside and out.
Oo, blok yedi.
I think you've got to keep him off the offensive boards and contest every one of his shots.
Blok attım az önce ondan ya. Çok güzel. İlk atış bizden.
Go ahead. Davis able to break it down. Here's Davis.
Atla.
Well, there's the equalizer, Marv. The score is now tied after that nice penetration move that leads to the good look.
Çok güzel.
A lot of contact there, Marv. Good call by the officials.
Biz atacağız, biz atacağız şimdi.
Wow, what a finish.
And he completes the three-point play.
Tamam, güzel.
Davis, nice move. And Baron Davis will put it home.
Atla.
Excellent drive.
Bak şimdi sen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamerayı biraz, biraz daha yakınlaştırdım arkadaşlar.
The Warriors will get it back.
Well, no matter what the strategy coming into a ball game, Marvin, everything in basketball comes down to valuing the ball and making the most of each possession.
Ya az önceki takım ne iş yapmaya çalıştı ya.
You got to rebound, you got to defend, you got to take care of the ball.
Hadi.
That's, that's a careless mistake there.
Here's Jackson. And Stephen Jackson not able to hit from downtown. Davis gets it inside. And the bucket.
Boy, those second chance points are killers if you're the defense, Marvin. They've got to box out.
Çok güzel. Çok güzel attık ha.
Davis takes all the way. And Baron Davis able to lay it home.
Nocioni able to
O güzel.
Here's Davis.
Attılar.
Gordon puts the speed on. Here's Nocioni, and Andres Nocioni not able to hit.
Hadi ya.
Ellis takes to the rim, and Monta Ellis not able to hit.
Marv, they did a terrific job getting the ball into the paint.
Arkadaşlar final bölümü için güzel bir like patlaması bekliyorum bu arada.
Just didn't make the basket.
Güzel.
And a foul is called. The Bulls get it back.
Aa. Bant bizlere geçti.
Here's Nocioni.
Çok güzel. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Marv, I think Scott Skiles really enjoys having Piper run his offense.
Güzel.
Probably reminds him a little bit of himself. A tough backcourt leader who can step back, hit outside shots, but more importantly, really direct the offense.
Piper pushes it up. Here's Wallace.
Hadi ya.
Wallace blows the layup.
That's excellent defense there, Marv. The help comes over and contests the shot and forces that miss.
And Al Harrington converts. Nice pass. Here's Wallace.
Çok güzel. İşte budur.
Ellis finding room. And Monta Ellis able to knock it down. Delivery to Wallace. Chicago moves it across. Dead with a layup.
Aa. Tüh be. Onlara geçti şimdi. İlk roundda bitti arkadaşlar.
The third quarter is in the books.
İkinci rounddan devam edelim.
The Bulls lead by one. Accelerates. Here's Gordon.
Çok güzel. Şimdi izleyelim nasıl attığımızı.
Great penetration. He just blew by the defense and got all the way to the rim.
Güzel.
Davis with the move. Nice entry pass. Harrington to the rim. And Al Harrington draws the foul, and he'll shoot two.
Ha, şimdi onlar atacak.
Marv, I don't mind this foul at all. His free throw difficulties have been well documented.
Hadi bakalım.
Maybe a good defensive play there.
Atamadınız. Bir kez daha deneyecek.
And misses both shots.
Atamadınız gene.
Hinrich looking to make his move, and could not finish.
Hadi ya.
Davis looking for the opening.
Great transition offense, Marv, begins with a defensive rebound, and you've got to love the way they're pushing the ball up the floor.
Nasıl bir atıştı ya?
Gordon again, and
Çok güzel. Şimdi izleyin nasıl attığımızı. Tam giymiyor zannetmiştim. Giydi bile ya.
Davis moving it across, and a foul is called. Davis finds the room. Baron Davis.
Well, that's poor defense there, Marv. They've got to keep their man in front of them.
Hadi bakalım ne olacak.
Gordon able to
O güzel.
Nice pass inside. Biedrins has to pop it back out. Off the mark.
Anytime you end up with a wide open shot, you've got to be happy. Hey, sometimes it just doesn't go in, Marv.
Hadi ya.
Here come the Warriors.
Topumu, basketbol topumuzu aldılar ya.
Davis.
Well, they did a nice job offensively, Marv, but they just did not finish the play.
Wallace.
Çok güzel. İşte budur.
Well, you call the rebounder a lane for an outlet pass, Marv. They did so there. That led to the advantage at the other end.
And a foul is called.
Foul yaptık.
Davis putting the speed on. Oh, a showboat move.
Excellent penetration there, Marv. He gets into the lane and finishes the play.
Denny forcing.
Hadi ya. Hadi atacak atacak atacak.
Here's Davis.
Attı.
Well, terrific use of that quickness, Marv. He gets all the way to the basket.
Here's Wilson.
Çok güzel.
So that puts Chicago over the foul line. Davis at the line. He's a sixty-eight percent free throw shooter.
Ha şimdi onu atacak. Atabilecek misiniz? Atamadı. Bir kez daha.
And Baron Davis with seventeen points.
Attı.
Gordon penetrating. Here's Gordon.
Hadi ya. Tam da oluyordu ya.
Not able to hit. Davis fires it out and scores.
Durum beraber şu an arkadaşlar.
This is a great chance for this club to enter the locker room.
Çok güzel. Şimdi izleyin nasıl attığımızı.
They need to take advantage of this two-for-one situation.
Güzel.
Davis gets space. Here's Jackson. And Stephen Jackson able to hit. Delivery to Wallace. Wallace again.
Hadi ya.
Wallace not able to hit. Here come the Warriors. Ellis finds the opening. And he finishes with some flair.
Attı ya.
Well, when you make such a quick outlet pass, Marv, the defense is unable to recover. I'll tell you what, that reminded me a little bit of heyday.
Çok güzel.
Shades of Wilt, Bill Russell, how about Wes Unseld?
Sure.
One time what a hit. A terrific outlet.
Nasıl yendiniz bizi ya?
Wallace walking it up. Here's Deng. Yes.
Çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bu seri artık bitti arkadaşlar. Final bölümüyle so sonlandırıyoruz bu, bu seriyi. Bir sonraki basketbol serimiz Ramazan'dan sonra olacak arkadaşlar. İsmini vermeyeceğim. Ee, bu serinin tüm bölümünü izlemediyseniz sağ üst koyuyorum arkadaşlar. Tüm oynatma listesi bulunmakta. N B A iki bin sekiz oynatma listem var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki serilerde görüşürüz diyorum. Güzel bir seriydi. Like patlaması bekliyorum bu final bölümü için. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.